Değişik hobilerim var. Yırtıcı kuşlarım var. Çekoslovak kurtlarım var. Yani kurt diye geçiyor gerçi de. %70 kurt, %30 köpek genlerine sahipler. Görüntü olarak Sivas kırsalında, daha doğrusu Anadolu kırsalındaki kurtlarla hemen hemen birebir aynıdır. Çocukluktan gelen bir merak. Yıllar öncesinde köpeğim vardı zaten. Yerli kurt denilen Tarkan'ın filmlerindeki yerli kurtlardan vardı bende. Fakat şehir hayatında bunları beslemek çok sıkıntı, zor oluyor. O zamandan merakım vardı. Bu bahçeyi alınca değişik bir hayvan bakmak istedim. Yani köpek bakmak istedim. Araştırırken bu Çekoslovak kurtlarının varlığıyla karşılaştım. Türk kültüründe de zaten kurdun ayrı bir yeri vardır. Ben de eski Türk geleneklerini yaşayıp yaşatmayı seven bir insanım. 1950 yıllarda Çekoslovak askerlerinin köpeklerini kurtlar yiyormuş. O dönemde Alman çoban köpeği ile dağ kurdunu çiftleştirip bu ırkı üretmişler. Görüntü, karakter kurdu çok andırıyor. Mesela ben uzaklaştığım zaman, burada olmadığım zaman peşimden ulumaları, gece ulumaları, birbirinden ayrıldıkları zaman ulumaları, grup halinde hareket etmeleri, saldırganlık hariç tüm özellikleri kurt. Civar köylüler mesela bunlarla karşılaşıyor. Karşılaştıklarında bu dağ kurdu değil mi diye hemen tepki gösteriyor. Tamamen sevecendir. Hiçbir zararlı hareketi yoktur. Çocuklarla arası iyidir, hayvanlarla arası iyidir. Hayır, almaya çalışıyorum ben. Lady, Boz, dik kulak gel. Gel bak ne var burada, ne var.
Da öyle yap bana.
<laughs>